Merhaba arkadaşlar, Amazon Bülten'e tekrar hoş geldiniz. Ee, geçen hafta bildiğiniz gibi Amazon Bülten'le alakalı herhangi bir paylaşım yapmamıştım. Biraz daha fazla haber biriksin istiyordum ama bu hafta Amazon'la alakalı gerçekten hiçbir gelişme olmadı. Dolayısıyla şu an iki haftayı birleştiriyorum ama aslında geçen haftayı anlatıyormuşum gibi düşünün. Ee, birkaç tane haberimiz var. Ee, herkesi ilgilendiren konular olmayabilir ama yine de Amazon'u takip etmek isteyen, bu alana kaymak isteyenlerle alakalı bilgilendirici olacağını düşünüyorum. İlk haberimiz kıyafet satıcılarıyla alakalı aslında. Amazon bildiğiniz gibi daha önceden işte elbise, tişört ya da işte pantolon tarzında kıyafet sattığınız zaman buradaki boyutları işte large, X large falan diye boyutları kendimiz tespit edip kendimiz giriyorduk. Ama Amazon onunla alakalı bir standartlaştırma gerçekleştirmiş ve artık bundan sonra ürünleri yüklerken kendi yapmış olduğu seçenekleri seçerek ürünleri yükleyeceğimizi söylüyor. Kıyafet satıcıları için geçerli bir durum ama yine de bu konuyla alakalı ilgilenenler için ayrıntılı bir listede vermiş aslında. Bu Apparel Size Standard Seller Guide diye bir tane PowerPoint sunusu diyeyim, bir sunu hazırlamış Amazon. Burada sadece bir tane ürün yükleyeceksiniz. Zaten Amazon üzerinden yükleyeceksiniz. Orada zorunlu alanları doldurmak zorunda kalacaksınız. Ama listeyle yüklüyorsanız eğer toplu bir şekilde. Dolayısıyla buradaki Apparel Size Standardization Sheet'ini, yani buradaki bilgilendirmeyi okursanız sizin için yardımcı olacaktır. Burada birkaç tane husustan bahsetmiş. İşte hangileri ne değiştirdik, hangileri artık required olarak, hani önceden optional olanlar hangisi artık zorunlu olarak e, doldurulmak zorunda, hangisi etkileyecek, hangisi etkilemeyecek, nereye bakmalısınız falan diye burada ayrıntılı bir şekilde vermiş. Kıyafet satıcıları e, bunu mutlaka bakmalı. E, çünkü bundan sonra bu standartlara göre ürünler yüklenecek. Belki bunlara göre etiketleri falan da değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Diğer bir haberimiz Amazon'daki radyo frekansı ile çalışan ya da radyo frekansı ile ilgili bir işlevi olan ürünlerle alakalı. Ee, şimdi Amazon bildiğiniz gibi çoğu ürünüyle alakalı Amerika'daki regülasyonlara, düzenlemelere tabi. Dolayısıyla e, bu radyo frekansı ile çalışan ürünlerle alakalı, mesela radyoda olabilir, televizyonda olabilir, işte tablet de olabilir. Bu F C C Authorization alması gerekiyor bu ürünlerin. Federal Communications Commission'dan bir e, sertifika alması gerekiyor. Dolayısıyla bu sertifikası olmayan ürünlerle alakalı bir problem çıkabileceğini önceden belli ediyor burada. Eğer ürün yüklemek isterseniz de e, Şubat'ın sonuna kadar bir süre vermiş burada. Yani Şubat'ın sonuna kadar şu an sormayacak bu belgeyi. Eğer Şubat'ın sonrasında yüklerseniz sizden iki tane belge soruyor. Ya F C C belgesi ya da neden F C C'ye tabi olmadığının belgesi. Yani kesinlikle F C C ile alakalı bu F C C belgesi diyecek ya da bu ürünün F C C ile alakası olmadığını gösterecek bir belgeniz göstermeniz gerekiyor. Eğer bu belge olmazsa tabii ki satmaya izin vermeyecektir Amazon. Dolayısıyla bu konuyla alakalı biraz inceleme yapılması gerekiyor. Özellikle bu tarz ürünler satılması gerektiğini. Peki bu radyo frekansı ürünleri de yani hangi ürünler, hangisi bu işin içinde, hangisi değil ona e, dikkat etmek gerekiyor tabii. Burada Radio Frequency Devices Policy gibi bir e, kısa yol var.
Ben buradan açtım bunları. Mesela şurada işte Equipment Authorization R F Device, hangisi R F Device, hangisi değil tarzında burada ayrıntılı bir bilgilendirme var aslında. Kendi ürünlerinizle alakalı buraya mutlaka bakın. Burada şey diyor, aslında çoğu elektrik ürünü e, R F device olarak geçebilir. E, sadece bunu işte telefon, tablet e, ya da işte wireless olan e, ürünler olarak görmeyin diye bir açıklama var. O yüzden kendi ürününüzün e, bu konuyla alakalı içerip içermediğini ya da kapsam alanına girip girmediğinden bakmanız gerekiyor. Konu olarak şöyle açıklama yapıyor Amazon. Bu tarz radyo frekanslarıyla oynayabilen ya da araya girebilen e, ekipmanların F C C belgesi olmalı ve hani bu F C C belgesi doğrultusunda piyasaya sürülen ürünlerin ne tarz bir özelliğin olduğu açıkça belirtilmeli ki daha sonra buradan bu ürünlerden oluşabilecek hukuki sorumluluk e, canımızı yakmasın diyor işin gerçeği. E, dolayısıyla bu tarz bir elektronik ürün satan ya da satmayı düşünen arkadaşlar varsa mutlaka burayı kontrol etsinler diyorum. Ee, biz şurada ayrıntılı bir şey daha var. Radio Frequency Devices diye. Bu da Amazon'un sağlamış olduğu e, bilgiler. Burada işte hangileri yasaklı, hangileri değil. Mesela burada Wi-Fi devices, Bluetooth devices, mobile phones. Mesela bunların hepsinin F C C belgesi olması gerekiyor artık demek ki. Elektronik tabletler, bu hücresel bağı olanlardan bahsetmiş. Two-way radios, walkie-talkie'ler, evet. Automatic Identification sistemler, broadcast transmitters'lar, bir de signal boosters, yani yayın arttırıcılar, güçlendiriciler. Burada band aralıklarını falan filan vermiş. Daha biraz daha teknik bilgi. Konuyla alakalı ürün satmak isteyen arkadaşlar mutlaka buralara satıyor olanların da mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Mutlaka F C C belgesinin nereden alınacağı, işte Türkiye'de hangi ilgili kuruma başvurulması gerekiyor falan diye böyle bir şeyler de vardır mutlaka. Ee, buraya girip bakmalarını tavsiye ediyorum. Son haberimiz ise e, aslında çoğumuzu ilgilendiriyor. Bu önemli bir haber olduğu için bunu sona koydum. Bu da şu ki e, Amazon artık diyor ki, yani şöyle açıklama yapmış. Ben hem müşterilerime hem de kendi bünyemde bulundurduğum satıcılarımı korurum. Koruyucu bir platformumdur. Dolayısıyla bu hususta sizleri koruyacağım ey satıcılar diyor. Ee, Amazon'un dediğine göre bundan önce işte bu Payment Service Provider'lar, nasıl işte Payoneer gibi e, parayı işte aktarmayı sağlayan kuruluşlardan hepsiyle çalışmayacağını söylüyor. Bundan sonra her önüne, önüne gelenin bilgilerini bana girmeyin diyor. Sadece benim istediğim Payment Service Provider'ları kullanabilirsiniz diyor. Bunda da e, bir süre vermiş. Aslında üç tane durum vermiş. Mesela kimler aksiyon almalı, kimler bir şeyler değiştirmeli. Eğer benim anlaşmalı olduğum kurumlardan bir tanesiyle çalışıyorsan ödeme almak için Amazon'dan diyor, herhangi bir şey yapmana gerek yok. E, hayatına devam edebilirsin. Senlik bir şey ilgilendirmiyor diyor. Birazdan öğreneceğim onları. Zaten şurada mesela Lian Lian, Payoneer, Ping Pong ve World First mesela bu dördü. Ben neden bunu önemliyorum? Çünkü Hyperwallet'la da e, büyük miktarda bir kullanıcı var e, şu an.
Ee, özellikle Türkiye'de Hyperwallet'la hesap açanlar çok. Bir ara çünkü Hyperwallet'a Amazon e, destek veriyor. Dolayısıyla Hyperwallet'la banka hesabı açarsanız daha hızlı hesabınız açılır diye bir e, reklam kampanyası tarzında bir şeyler olmuştu. E, dolayısıyla o şekilde açanın çok olduğunu biliyorum. E, bu onları ilgilendiriyor. Şimdi peki böyle değilse, yani e, henüz böyle bir durumunuz yoksa, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sizin e, Payment Service Provider'ınız Amazon'a kayıtlı olanlardan biri değilse ne olacak? Şimdi otuz bir Mayıs'a kadar Amazon bu konuda bir değişiklik olmayacağını söylüyor. Ama otuz bir Mayıs'tan sonra on beş günde bir verdiğim parayı yirmi bir günde bir vermeye başlayacağım diyor. Eğer hala devam eder ve ısrar ederseniz de diyor, Temmuz on beşten sonra artık para vermeyi keseceğim diyor. Yani bu hesaplardan artık para alamayacaksınız. Dolayısıyla ne yapmanız lazım? Bunu takip etmeniz lazım ya da değiştirmeniz lazım. Şimdi bu hususla alakalı biraz aceleci de olmamak lazım. Çünkü anladığım kadarıyla Amazon sürekli o sayfayı güncelleniyor. Bir de üç, üçüncü bir durum var. Ondan da bahsedeyim. Ee, o güncellenen sayfaya geleceğim birazdan. Üçüncü durumda da Amazon Currency Converter for Sellers diye bir, e, şeyi kullanıyorsam ne olacak falan diyor. Bunda da bu hani bu Currency Converter'ı kullananlar direkt kendinizle alakalı, yani yukarıda Amazon'la Amazon'un onayladığı bankalardan birini kullanıyorsa ya da servis provider'lardan birini kullanıyorsa bir problem yok. Ama kullanmıyorsa dolayısıyla onların da servis provider'larını değiştirmesi gerekiyor. Bu arada e, söylenmesi gereken bir şey daha var aslında. Hep servis provider'lardan bahsettik ama sizin paranız zaten tamamen sizinle ilişkili bir banka hesabına yatıyorsa zaten onda da bir problem yok. Yani servis provider kullanmıyorsanız da direkt kendi bankanızı kullanıyorsanız onda da bir problem yok. Dolayısıyla bir önlem almanıza gerek yok. Şimdi bu sayfaya bir girelim. Neymiş ne değilmiş görelim hangileri varmış. Bakın burada Lian Lian, Airwallex, World First, Amazon Currency Converter, e, NetEase Global diye bir şey, Payoneer var, Ping Pong ve O F, O F X Global Currency diye. Zaten çoğu şey, e, Çinli gibi şey çalışıyor. Yani bunlar şu an bunlardan bir tanesiyle çalışıyorsanız herhangi bir önlem almanıza gerek yok. Ama eğer bunlardan bir tanesine çalışmıyorsanız otuz bir Mayıs'a kadar zamanınız var. E, isterseniz bekleyin. E, benim tavsiyem de olur zaten. Bekleyin. E, bakalım belki de sizin servis provider'ınız da buraya kaydolacak ve sizin bir action, yani bir hareket almanıza gerek kalmayacak. Bir önlem almanıza gerek kalmayacak. Dolayısıyla bekleyelim. otuz bir Mayıs'a kadar bir sıkıntı olmazsa e, ya da değişiklik olmazsa hemen bir an önce e, kendi servis provider'ımızı sağlayabiliriz. Çünkü Amazon para yatırmayacağını ya da süreyi uzatacağını söylüyor. E, bunu da biliyorsunuz zaten bank account kısmından, yani deposit account kısmından değiştirebilirsiniz rahatlıkla değiştirmek istediğiniz zaman. E, bu haftanın konuları bunlardı arkadaşlar. E, umarım önümüzdeki hafta daha dolu dolu anlatabileceğim konular gelir. Gelmezse de bunu farklı bir şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum açıkçası. Hani farklı bir şeyler anlatmak. Belki Amazon'la ilgili biraz daha işte social ya da güncel konular, direkt böyle haberler değil de biraz daha böyle ilgi çekebilecek ayrıntılar ya da işte bilgilere değinebilirim. Bu haftaki konumuz bunlardı arkadaşlar. İyi hafta sonları dilerim.